Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yeni güzellikler geldi <laughs> ama ben bunu e, gruptan paylaşmayı unutmuşum. <laughs> Aglonemaları görünce marantayı unuttum. Paylaşmayı, kusura bakmayın. E, buradan göreceksiniz inşallah. Şöyle üç tane var arkadaşlar. Bunu da böyle kök ayrımı yaptım. E, yüz elli T L adet fiyatı. Boyut olarak da çok güzel bakın. Bu sarı, şöyle damarlı sarı limon. Bunun ismi limon sanırım. Şöyle maranta türünden arkadaşlar. Çok güzel formdalar. Bu şekilde üç tane var. yüz elli kaçırmayın derim. Şöyle e, şurada kargolarım var. Küçük kargolarım. Burada biliyorsunuz dün kocaman, yani masanın yarısı ve arka odada olan Kezban ablamın çiçeklerini akşam gece hallettim. E, masa boşaldı. Şöyle burada yine akşam gelen siparişler. Zehra Hanım'a gidecek üç kohlere arkadaşlar. Bursa'ya gidecek inşallah. Böyle Zehra Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada arkadaşlar Okan Bey'in annesine gidecek. İstanbul'a gidecek. Kendisi şöyle menekşeleri çok seviyor. Şöyle sukulentlerden de almak istedi. Yeni gelenlerden. Elimde çok bir çeşit de kalmadı. Onları da paylaşacağım inşallah. Ee, böyle sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsünler. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bunlar da arkadaşlar Trabzon'a gidecek. Ee, şöyle bakın çok güzel. Sıdık ablama gidecek inşallah. Şöyle menekşesi var. Ee, mor kadifeden. Bundan gelecek arkadaşlar. Yarın yine bir kargom var. Yine güzellikler gelecek inşallah. Şöyle yeni gelen bir tür kılıç. Çok sevdiğim, böyle e, uzun zamandır almak istediğim bir türdü. Bundan göstereceğim büyüğünü. İsteyen varsa sipariş vereceğim arkadaşlar. Yetmedi çünkü. Şöyle aglonema geldi. E, bunlar küçük boyutları. Bunlar bitti. Küçükler bitti. Büyüklerden var arkadaşlar. Onları da paylaşacağım. Böyle bunlar Sıdık ablacığıma gidecek. Sıdık ablacığım sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle şuradan hızlıca geçeceğim arkadaşlar balkona. Şu an saat üç buçuk. Ee, şu paketleri de hazırlamam lazım. Bazen kurye işini erken bitirebiliyor. Ee, en son bana uğrayıp da alıyorlar paketlerimi. Şöyle bazen de geç geliyorlar. Belli olmuyor saati. Bunlar sarı açan türden arkadaşlar, kohlera. E, farklı renklerde de var. Onları şu an unuttum masa üstüne almayı. Buradan söyleyeyim. Şöyle şu güzellikten var elimde. Bakın bir tanesi çiçekli geldi. Çiçeği bu şekilde açıyor. Görselde paylaşmıştım zaten. Ara ara paylaşıyorum. Menekşeler bundan iki var. Devamı var arkadaşlar. Şu Ee, şöyle ortası bordo gibi, kenarı e, sarı fırfırlı açıyor. Bunlar da bu şekilde açıyor. Şu lila renginde açıyor arkadaşlar. Şu da e, pembe miydi? Tam emin değilim. Burada episkiyalarım var. E, bunlar yüz otuz. Bunlar da aynı şekilde yüz otuz T L. Şöyle göstereyim. Sarı açanlar şunlar. E, şunlar arkadaşlar kırmızı açıyor. Şöyle bakın. Harika. Şuna bayıldım ya. Çok güzel. Şöyle yaprak rengi, formu harika. Bu da aynı şekilde aynı türden. Bu renklenmiş. Bakın kenarı şöyle hafif pembeleşmiş. Çok güzel duruyor maşallah. Bu da aynı şekilde. <laughs> Bakın pembe. Yani yeşilden pembeye dönmüş. Çok güzel renklenmiş. Böyle göstereyim. Yani elimde çeşit olarak hani çiçek rengi olarak istiyorsanız sarı ve kırmızı açan bu gördükleriniz arkadaşlar. Şu açık renkler sarı açıyor. Şurada yine menekşelerin devamı var. Şöyle gösterdim zaten çiçekli halini. Bundan var elimde. Bu da aynı şekilde Picasso yapraklı. Kocaman, bakın dev, yani fide değil. E, kocaman büyük boyutta. Çok güzel. Böyle çeşit olarak yüz otuz T L arkadaşlar. Böyle e, şimdi balkondan bir paylaşım yapacağım. Şurada yine ayırdıklarım var. E, isteyen arkadaşların çiçeklerini de ayırdım. Şöyle yarın da gelecek. Onları bekleyelim. Ondan sonra e, cumartesi inşallah kargolarınızı çıkaracağım arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Şu kılıç arkadaşlar. Dediğim gibi ismini bilmiyorum ama çok güzel bir tür. Yani dediğim şöyle beğendiğim bir tür, hep görüyordum, <laughs> almak istiyordum. Bugüne nasipmiş. Tabii ki çok almadım. Pişman oldum. Keşke bir tane daha alsaymışım. Kök ayrımı yaptım tabii ki. Bu biraz pahalı türlerden. Şu iki yüz elli T L arkadaşlar. Kocaman, dolu dolu, şöyle bakın, form olarak da çok güzel. iki yüz elli T L bunun fiyatı. Tabii ki satıldı. Yani bunu göstermek için <laughs> şöyle e, paylaştım sizlerle. Şurada arkadaşlar e, bundan isteyen arkadaşlar vardı. Yine dönüş yapacaklardır. Görmemişlerdir sanırım gruptan. Şöyle bakın, bu beş yüz bunun fiyatı, beyaz yapraklı olan türden. Şöyle yaprakları bu şekilde beyaz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şu dört yüz bunun fiyatı. Bu şekilde bakın, beyaz yapraklı. dört yüz bunun fiyatı arkadaşlar. Balkon sıcak ya, şöyle yaprağını düşürdü. Balkon çok sıcak, o yüzden e, bunları içeri alacağım inşallah. Şöyle göstereyim dedim.
Şunu göstereceğim arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Sanki böyle pastel boyayla boyanmış gibi. Rabbimin ne güzellikler yarattığını bakın arkadaşlar. Maşallah. Ne kadar güzellikler var. O kadar güzel çiçekler var ki doyamıyoruz <laughs> maalesef. Yani gördükçe dayanamıyoruz. Bazen böyle yabancı kanallarda oluyor ya, içimiz gidiyor yani keşke olsa da alsak diyoruz. İşte bazen işte oluyor, çok pahalı. Ee, çok düşündüm aslında, farklı çeşitler de vardı arkadaşlar. Çok düşündüm çünkü saksısı iki bin beş yüz T L arkadaşlar. E şimdi herkes hani uygun olsun almak istiyor ya. E, yani o yüzden çok düşündüm ama sonra pişman oldum. E, satılmış. Bu türden sadece kalmıştı. Ben de bundan <laughs> aldım mecburen. Alayım dedim artık. Şöyle e, bunun fiyatı bin T L arkadaşlar. Dediğim gibi e, şöyle saksılı iki bin beş yüz. Tabii ki hepsi aynı boyutta olmuyor. Küçüklerini sattım. iki yüze sattığım oldu. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz o şekilde arkadaşlar. Düşünün beş tane e, toplamında. Bu bin T L bunun fiyatı. Böyle büyük boyutta, güzel formda. Zaten bunun e, küçüklerini bin iki yüzden satışını yapıyorlar normalde. Bu en büyük dev boyutta anaç olana şöyle bin T L arkadaşlar. Tabii ki belki bütçenize biraz fazla gelecek ama yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi önceden de söyledim. E, bunların fiyatları çok pahalı. Böyle arkadaşlar, çok güzel değil mi? Harika maşallah. Şuradan bakın, biraz daha hani hesaplı olsun istiyorsanız şöyle bunlar altı yüz arkadaşlar. Yani benim de yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü ben de çok pahalı aldım. E, kargo bedeli, hatta bunlara dört yüz elli kargo bedeli ödedim. Şöyle kargoyla geldi. Bu şekilde arkadaşlar bunların formu. Tabii ki büyük saksım yoktu. Küçük saksılara geçirmek zorunda kaldım. Şöyle iki tane kaldı. Tabii ki çoktu. Ee, dediğim gibi gruptan paylaştım. Satıldı. Ee, belki bunlar da satılacak e, video yayınlanana kadar. Ama e, yine isteyen olursa bakayım, eğer kalmışsa tekrar <laughs> sipariş verebilirim. Kalmışsa tabii ki. Şu aglonemadan geldi. Şöyle şu e, sekiz yüz arkadaşlar. Beyaz büyük anaç boyda. Bu sekiz yüz bunun fiyatı.
Şöyle bakın, bunu da ayıracağım. Daha ayırmadım. Sadece bir saksı ayırdım. Bir saksıdan üç kök çıktı. Bu da üç yüz elli arkadaşlar. Şöyle e, bundan isterseniz, bu da satıldı aslında. Şu, ayıracağım. Yine aynı formda bu şekilde büyük zaten, bakın boyut olarak da. Şu şekilde yaprakları. Aslında bunu da çok istiyordum ama benim de yerim yok. Koyacak yer yok çünkü. Ee, şöyle her çeşitten çok istiyorum. Aglonema türlerini çok beğeniyorum ve çok dayanıklı türler. Ee, şimdi diyeceksin niye dua çiçeğine pek girmek istemiyorum. Önceden çok sattım. Ee, çok hani böyle memnun kalmayanlar oldu arkadaşlar. Çünkü yaprak uçlarında kurumalar oluyor. Bazen ölüyor. Sıkıntı yaşanabiliyor. Sadece şu türden, bakın şu zeytin dallı dediğim dua çiçeği var ya, bundan. Ama bazen de isteğe göre hani isteyenler oluyor farklı türden. Bazen işte alıyorum onu da. Ama genelde e, en çok şöyle aglonema türlerinden e, satışını yapmak istiyorum. Çünkü bunlar dayanıklı. Çok güzel, biliyorsunuz benim de çoğunlukla hep aglonema e, çeşitlerim var. Yani hiç bakamıyorum bile, öyle diyeyim. <laughs> Aklıma geldikçe suluyorum o kadar. Çok da güzel oldular. Şöyle dediğim gibi bunlar altı yüz. Şöyle iki tane var. Şu sekiz yüz beyaz. Şunlar üç yüz arkadaşlar. Ayıracağım. üç kök var orada. Onları da ayıracağım inşallah işim bittikten sonra. Ee, yeni gelenlerden başka yok. Zaten ayırdım. Çoğu hani paylaştım, satıldı. Şöyle önceki türlerden var elimde. Şöyle çınar begonya. Ee, şöyle kauçuklardan. Şöyle bunlar yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle yüz T L. Şöyle e, bunlar var. Sukulentlerden de çok çeşit kalmadı. Pulvinata, bunu kaçırmayın. Bakın elli T L çok güzel. İkili hem de arkadaşlar. Tekli değil. Hani form olarak da güzel. Hani küçük değil, böyle minik değil. Renklenmeye başladı. Ee, bir tane maymun kuyruğu var. Beyaz maymun kuyruğu. Bu gerçek maymun kuyruğundan. Sarı değil. Sarı olanlar tilki kuyruğu <laughs> oluyor. Bu da maymun kuyruğu. İlk görmeden duyduğumda Allah'ım diyorum, maymun kuyruğu da mı varmış? Varmış <laughs> arkadaşlar. İşte benzetme işte yani. Uzuyor maymun kuyruğu gibi. İsmini o şekilde takmışlar işte. Ee, şunlar yirmişer T L'den şöyle e, bunlar da arkadaşlar. Bu herhalde tomurcuğu mu var? Evet. Şöyle. E, bunlar yirmişer T L'den üç çeşit var elimde. E, şöyle bakalım. Şurada kiviler var. yüz elli arkadaşlar kiviler.
Şöyle dediğim gibi bu beş yüz arkadaşlar, dört yüz. Şundan istiyorsanız e, sipariş veririm. Böyle iki yüz elli T L bakın. Çok güzel formda, harika. Şunlar yüz. Şöyle. Şu yüz yirmi e, birkin. yüz elli. Şu yüz yirmi kivi. Şurada sarmaşık var. yüz. Şurada yüz. Bir saniye. Bakın şu da çok güzel bir tür. Kaçırmayın, yüz elli T L arkadaşlar. Harika. Bundan benim var. O da Karasu'da. Artık ne oldu bilmiyorum. Ee, oraya götürmüştüm. Orada da bir çiçeğim olsun dedim ama artık susuzluktan inşallah ölmez. Çünkü bayağıdır gidemiyorum. Kayınvalidemler oradaydı. O da sulamayı unutmuş maalesef. Ben de üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Nasipten çıktıysa yapacak bir şey yok. Böyle. Şurada şunları da masa üstüne alayım. Masada yer açıldı. Çünkü ayırdım arkadaşları. Şöyle iki tane mor kaktüs, bir tane verigata, şöyle hoya. Bu yüz T L şunlar. Şu sukulentler elli T L arkadaşlar. Şu turuncu şöyle çok güzel top şeklinde çiçek açıyor. Şöyle bu da çiftli. Şöyle üç rozetli. Bu iki rozetli. Pulvinata yine burada da var. Şöyle. Bunlar var. Şurada şu türlerden var. Şöyle melek kanadı yüze var. elliye var arkadaşlar. Şunlar var yüz otuz. Şurada zamiyalarım var. iki yüz dört dallı. Şunlar yüz yirmiden vereceğim. Şöyle bakın iki tane yüz yirmi. Şurada sarmaşıklar var. yüz T L arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Farklı. Böyle bugünlük videom. Ee, yarın da yeni <laughs> güzelliklerle inşallah e, hep birlikte şöyle bakarız, beğeniriz, ayırırım istediklerinizi. Ondan sonra inşallah cumartesi günü kargolarınızı çıkarırım. Pazartesi inşallah elinizde olur arkadaşlar. Çünkü çok bekletmek istemiyorum. Yerim kısıtlı, yerim yok. Şimdi ayırdıklarım bile hani içeride, e, yani onları bir ayarlamam lazım. Burayı bir düzenlemem lazım. Yer açmam lazım. Dediğim gibi şu güzellik bir tane anaç. E, iki taneydi. Bir tanesini Birgül ablacığım aldı. Şöyle bir tane var elimde. Almak isteyen olursa arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok güzel formda, büyük şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom böyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.